Sanatçı Mazhar Alanson, kızı Eda Alanson'u son yolculuğuna uğurladı. Kızının tabutuna kapanıp gözyaşı döken ünlü sanatçının yaşadığı acının tarifi yok.
Acısı tarifsizdi. Kızının ölümüyle yıkılan ünlü sanatçı Mazhar Alanson tabutun başında gözyaşlarına boğuldu. Eda Alanson geçtiğimiz gün Ankara'da tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetmişti. Bugün Fatih Camii'nde cenaze namazı düzenlenen Eda Alanson gözyaşları içinde uğurlandı. Evlat acısıyla sarsılan Mazhar Alanson konuşmakta güçlük çekti.
Vallahi çocuklar, evlat sahibi olanınız varsa bilirsiniz. Yani söyleyecek pek sözden ifade edilecek şeyler değil.
Mazhar Alanson'un Hale Alanson'la evliliğinden dünyaya gelen kızı Eda Alanson 50 yaşındaydı. Bugün de Fatih Camii'nde cenaze namazı vardı. Sanatçı dostları Alanson'u yalnız bırakmadı.
Bu tip acıyı yaşayan herkese Allah sabır versin.
Evlat acısı hiçbir şeye benzemez. Allah hiçbir babaya, anneye evlat acısı göstermesin.
Ayakta güçlükle duran Mazhar Alanson, kızının tabutu başında gözyaşı döktü. Orhan Gencebay ve Fuat Güner'le birlikte eşi Biricik Suden teselli etti. Eda Alanson kılınan cenaze namazının ardından son yolculuğuna uğurlandı.